Değerli takipçilerimiz, I W A iki bin yirmi dört fuarındayız ve bu fuarda ilk defa sergilediğimiz X R sekiz Pro modelinin kısaca tanıtımını yapmak istiyorum. Silahımız A R platformuna uygun bir şekilde üretilmiş, döner başlı kilitleme sistemine ve gaz pistonuyla çalışma sistemine sahip bir silah. Silahımızın gaz pistonunda valfli bir sistemimiz var. Üst bölgesinde bulunan ve kullanıcıya ağır gramaj bir fişek atacağı zaman ya da hafif gramaj bir fişek atacağı zaman gerekli valfle ilgili ayarlamaları yapabilmesini sağlayan bir sistemimiz var. Burada çok basit bir düz tornavida vasıtasıyla atacağınız fişeğin gramına göre kendiniz ayarlamanızı yapabiliyorsunuz. Bu pro bir model, daha çok pratik atışlar için kullanılan. Bu şekilde bir kompansatörümüz var. Namlunun üzerindeki kompansatörümüz sökülmeye ihtiyaç duymadan mobil şoku değiştirebilmesi için özel olarak tasarlanmış bir aletimiz var. Namlunun ucundan içeriye doğru sokmak vasıtasıyla mobil şoku değiştirebiliyorsunuz. Silahımız söylediğimiz gibi A R on platformuna uygun bir şekilde üretildi ve üzerindeki emniyet gibi, mekanizma durdurucu gibi ya da şarjör çıkarma mandalı gibi aletler tamamen A R on platformuyla uygun. Piyasada bulunabilen bu aletler silahımız için kullanılabilir. Gene buradaki kabzemiz A R on uyumlu ve Pro versiyonuna has olmak üzere bir magvelimiz var. Gene şarjörümüz özel bir malzemeden üretildi ve alt tarafındaki kapak alüminyumdan üretildi. Bu özellikle pratik atışlarda kullanıcıların üstüne basa basa talepte bulunduğu bir noktaydı. Çünkü şarjör yere düştüğü zaman bu parça plastik olduğu zaman kırılmaya sebep olabiliyor. Dolayısıyla biz bunu alüminyum bir malzemeden üretmiş olduk. Silahımızın genel özelliklerine baktığımız zaman standart versiyonda tamamen arka taraftan çekme bir kurma kolumuz varken Pro versiyonunda aynı zamanda silahımızın sol tarafına da ekstradan bir kurma kolu yerleştirdik ki pratik atış esnasında kullanıcı kendisine en uygun olan yöntem ile atışlarına devam edebilecek. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.